Öncelikle bu akşam çok mutluyum çünkü zor bir maçtı.
Uh, first of all, um, ben, how you say, bu akşam çok mutluyum because it was a difficult game, very difficult game from all the teams that are at the end of this table.
Ligin alt sıralarındaki takımlara baktığımız zaman maçlar her zaman zor geçiyor. Mesela Karagümrük'le oynadığımız maçı da söyleyebilirim ama bu takımlara baktığımız zaman bu takımlar arasında en iyi istatistiğe sahip rakip bugünkü rakibimizdi.
If you see Karagümrük, if you see, I don't know, every team, this is the team with the best statistics.
Dolayısıyla ben maçtan önce çok gergindim diyebilirim. Çünkü zorlu bir Pilsen maçı oynamıştık.
And that's why I was yeah, very, let's say, nervous before the game because we had a tough, uh, very tough game in Pilsen, uh, a lot of travel, you know, two days out of Istanbul, changing the time.
Sonrasında seyahat ettik. Hem İstanbul dışında oynadık bu maçı hem de zaman farkı vardı, saat farkı vardı. Dolayısıyla bu maçtan önce çok gergindim. İstatistiklerine baktığımız zaman maç başı on yedi ortalama yapıyorlar.
So
Diğer takımlara baktığımızda mesela Karagümrük'e baktığımızda maç başına altı, yedi, sekiz ortalar yapıyorlar yaklaşık olarak.
I was, I was very, let's say, nervous before this game. They have like seventeen crosses per match, Kayserispor.
Dolayısıyla Kayseri'nin orta sayısı, maç başına orta sayısı iki katından daha fazla diğer takımların.
seventeen. The other teams like Karagümrük, for example, they have six, seven, eight per game.
Ve yaptıkları ortalarda kaliteli orta yapıyorlar.
So it's more than, than double. And you see the quality they have to cross, the quality inside the box.
Bu yüzden bizim yapmamız gereken şey e, sakin kalmaktı.
This is a team that at the end will end up, I think, in the midfield.
Tabii ki başta kolay olmadı bizim için boşlukları bulabilmek ve kolay olmama sebebi de buydu.
That's why it was very important today to, to play calm, especially at the beginning.
Boşluk bulamadığımız zaman ne yapmamız gerekiyor?
You mentioned it was uh, not easy to find the right spaces.
Sakin kalmamız ve topu tutmamız, topu çevirmemiz ve rakibi oynatmamız, rakibi hareket ettirmemiz, koşturmamız gerekiyor.
And when it's not easy to find the right spaces, we keep the possession. We have to keep calm, you know, so that you don't lose the ball, you move the opponent, you try to find the right moment to play vertical.
Ta ki dikine pas atmak için doğru anı bulana kadar ki takım da bu konuda olgunlaşıyor. Bunun da pozitif bir durum olduğunu düşünüyorum.
And the team was really like mature in that.
Eğer dört hafta önce bu maç oynanmış olsaydı eminim ki üç tane top kaybı yapardık ve üç top kaybının akabinde kontra atak yerdik.
And that's also something very positive, because I think four weeks ago we would have lost three balls and we would have conceded probably three counterattacks.
Galatasaray'ı şu anda umursamıyorum çünkü ben Fenerbahçe'nin teknik direktörüyüm.
So this is, is first of all to mention.
Ben sadece kendi takımıma bakıyorum, kendi takımımı izliyorum.
Galatasaray, I don't, I don't care, because I'm the coach of Fenerbahçe.
Onları izlemeye ve analiz etmeye onlarla oynayacağımız zaman başlayacağım.
I watch just my team. I will watch and I will think about Galatasaray when we play Galatasaray.
Şu anda zaten bunun için doğru zaman değil. Lig sıralaması da önemli değil şu anda çünkü önümüzdeki yol uzun.
Now it's not the time to speak about Galatasaray. Um, the table is not important at the moment. How you say, uh, yol.